Ölüpseniz siz.
Ola Çin'i bulan meytuşağın kökünüz.
Çini bulak. Çini bulak olmaya siz ölüpseniz.
Sizin kökünüzü, sizin kökünüzü de çok severim.
Çini bulağın sayesinde yaşayırsanız. Burada kalamazsınız çini bulak olmaya.
Kasım anlatsana ben nasıl ben nasıl bilirsin? Ben çocukken nasıl bilirim?
Ya çocukken dinim Allah'ıma bir cıhıl vardı arabada.
Aynen.
Burada bu armanın aşağıda da bizim. Çocukları vurardı, kırardı, taşlayardı, neler, neler yapardı Tuncay orada var. Vallahi billahi ya.
Muhtarım şimdi İstanbul'da değil mi?
Zamanede bir hal gelmesin başa, ahdı bütün bir sadık yar kalmamış. Dost, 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 dost. Kalleş yar olana dost demem haşa. Olacak Muhammed meydan görmemiş. Dost, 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 dost. Kalleş yar olana dost demem haşa. Olacak Muhammed meydan görmemiş. Dost, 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 dost. Ben bir yar isterim derunu dilden, sarf ede varını geldikçe elden. Dost, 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 dost. Beni sedreyleye adudan elden, her yüze gülen yar olmuş olmamış. Dost, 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 dost. Beni sedreyleye adudan elden, her yüze gülen yar olmuş olmamış.
Dost, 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 dost. Hüseyin Beyhude ah etme naçar, bir kapı örterse birini açar. Dost, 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 dost. Buna dünya derler, hepsi geçer. Hangi günü gördün akşam olmamış? Dost, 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 dost. Ah buna dünya derler, hepsi geçer. Hangi günü gördün akşam olmamış? Dost, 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 dost.